Nasreddin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu bu zamanda. Kerim Zehra Ayşe ile arkadaş oldu. Koşuyorlar birlikte maceraya. Nasreddin Hoca zaman yolcusu, Nasreddin Hoca zaman yolcusu, Nasreddin Hoca zaman yolcusu, Nasreddin Hoca zaman yolcusu.
Uyurgezer. Hmm, yapamayacağım galiba.
Oho, alt tarafa bir sınav sonucu. Ne olmuş yani? Bak hem ben senden daha düşük aldım.
Ben daha önce hiç bu kadar düşük not almamıştım ama. Hem babam sınav sonucumu duyunca kesin hayal kırıklığına uğrayacak.
Bir şey olmaz. Söyle kurtul hemen, hadi.
Çok önemli bir işle meşguldüm. Kapı çalınca bütün dikkatim dağıldı.
Ö- ö- özür dileriz. Cemil amcayı ilk defa böyle görüyorum.
Evet, sizi dinliyorum.
Evet Zehra, seni dinliyoruz. Cemil amca hiç iyi görünmüyor.
Ş- şey, babacığım ben geçenlerde matematik dersinde...
Evet.
Yani işte matematik dersini seviyorum aslında.
Ee, doğru ya, matematik. Çok önemli. Aferin kızım.
Dersi de dinledim aslında ama kesirler konusunu tam anlamamış.
Kesirler mi? Hmm, belki de oranlar. Ha, işte bu. Ağırlık oranlarını eşitlersem ağırlık merkezi dengelenmiş olur.
Harekete bağlı enerji üretim ayakkabıları aktif.
<laughs> İşte bu. <laughs>
Baba, sen iyi misin?
<laughs> Çok iyiyim. Uluslararası bir icat yarışmasına katılıyorum. İşte bu da yeni icadım. Enerji üreten ayakkabı.
Ha?
Aa, vay canına. Yani bu enerji mi üretiyor? Kendi kendine.
Zehra, sen sanki bana önemli bir şey söylüyordun.
Şey, Senin ne kadar da başarılı bir baba olduğunu söylüyordum.
<laughs> Ufak tefek şeyler yapıyoruz işte canım.
Vücut enerjisi yüksek görünüyor. Benimle yürümeye ne dersin?
Tabii ya, şuna bak. Karşında kimsenin şansı yok Cemil amca.
Vücut ısısı yüksek. Hadi yürüyelim. Enerji üretelim.
Hocam baksanıza şu icada.
Bu da ne bakalım?
Babamın uluslararası icat yarışması için hazırladığı harika icat.
Oh, işte şimdi rahat bir uyku çekebilirim. Aa, yok yok, burası olmaz canım.
Hata. Enerji seviyesi ölçülemiyor.
Allah Allah. Ne oluyor buna yahu?
Hata düzeltildi. Hava çok güzel. Yürüyüşe çıkalım mı?
Oh. Şunları şöyle koyalım da icadımıza kimse dokunmasın.
Hata. Hesaplanamıyor. Hata. Hesaplanamıyor. Hata.
Hmm? Çocuklar, bana söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Baba? Hayır.
Hı? Emin misiniz?
Baba aslında...
İcadı kurcalayan siz değilsiniz, değil mi?
İcat mı?
Cemil amca, icada bir şey mi oldu?
Anlamıyorum Kerim, biri sanki icadımı kurcalıyor.
Hı?
Ben uyurken ayakkabı kendi kendine yürümeye mi çalışıyor acaba?
Evladım, ayakkabı neden kendi kendine yürüsün?
Hı? O zaman ayakkabıları harekete geçiren başka bir şey var.
Allah Allah!
Acaba biri geceleri ayakkabıyı gizli gizli kullanıyor mu?
Yahu, kim neden yapsın böyle bir şeyi?
Belki de ben dolabı kapattığımda ayakkabılar harekete geçiyor. Belki de ayakkabının sağ teki sol tekine çarparak...
Baba, iyi misin?
Hı? Yok yok, yarışmaya çok az kaldı. Onu uyurken bile yanımdan ayırmamalıyım.
Ne yapacağız hocam?
Aslında aklıma bir şey geliyor.
Ah, çok iyi düşündünüz hocam. Bu neden benim aklıma gelmedi ki?
Bu gece rahat bir uyku çekersin artık Cemil evladım.
Şimdi her kim kurcalıyorsa alarma yakalansın da görelim onu.
Sen hiç merak etme Cemil amca. Bu gece hepimiz nöbetteyiz.
Böylece yarışmaya rahatlıkla katılabileceksin.
Doğru. Yarışma çok yaklaştı.
Arkadaşlarıma bile şimdiden bahsettim. Herkes yarışmayı bekliyor.
Ha? Arkadaşlarına mı? A- aman canım, herkese duyurmasaydık.
Cemil evladım, iyi misin?
Ee, <laughs> e, e, iyi, iyiyim hocam.
Hadi bakalım Cemil evladım, yarışmadan önce güzelce dinlen.
Hiç merak etme Cemil amca. Biz sabaha kadar nöbetteyiz.
Yakalayın çocuklar.
Yakaladım.
Aa, Cemil evladım.
Yarışma. Yarışmayı ya kazanamazsam. Yarışma.
Baba.
Günaydın. Ha?
Şey, Cemil amca, parolayı girer misin? Daha fazla çalmasın.
Şey, e, tabii. Yani ben e, benim olduğunu bilmiyordum. <laughs> Kusura bakmayın çocuklar.
<laughs> Vay canına. Hocam sonra ne oldu peki?
Ne mi oldu? Denemiş oldum tabii ki.
<laughs> İyi ki denemişsiniz hocam.
Ee Kerim evladım, senin yok mu hiç böyle bir hikayen?
Olmaz olur mu hocam? Ben hep okulda takım kaptanı olmak istemiştim. Elemelere kadar günlerce çalıştım. Başarısız olacağım diye çok endişelenmiştim.
Ya. Ee sonra ne oldu peki?
Ne mi oldu? Çok iyi bir kaleciymişim. Onu öğrendim.
Takım kaptanı olmadın yani.
En azından denedim. Hem takım kaptanı olmak için çalışmasaydım ne kadar iyi bir kaleci olduğumu bilmeyecektim.
Tabii. Hala arada top kaçırıyorsun ama olsun.
Ee anlat bakalım Ayşecik. Senin hiç böyle bir hikayen olmadı mı?
<clears throat> Bir keresinde hikaye yarışmasına katılmıştım.
Hikaye yarışması mı? Hiç bize söylemedin.
Şey, hikayem pek de iyi olmadı çünkü.
Ayşe, hikayenin temellerine çalıştığını görmüştüm bir keresinde. Bunun için miydi?
Evet, sizinle paylaşmak istedim ama iyi bir sonuç alamayınca çekindim. Sonra hikaye nasıl yazılır diye onu öğrenmeye çalıştım.
Aferin Ayşe. İşte başarısızlıklarımız bazen de bizi böyle çok daha iyi olmaya götürür.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, sıra Zehra'da.
Şey, ben anlatmasam.
Ah, niye canım? Yabancı mı var burada?
<clears throat> Ben aslında son matematik sınavından çok düşük not aldım. A- aslında sana söyleyecektim babacığım ama seni hayal kırıklığına uğratmaktan korktum.
Ha? Hayal kırıklığı mı?
Evet, hem seni üzmek istemedim.
Matematik sınavından düşük not aldığın için neden hayal kırıklığına uğrayayım ya da üzüleyim?
Bilmiyorum, endişelendim işte.
Hayatta her zaman başarılı olunacak diye bir şey yok ki. Başarısızlıklarımız da olacak. Hem de bir değil, birden fazla.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Hayat bu. Önemli olan birbirimizi her durumda desteklememiz değil mi?
Tabii ya. Mesela Cemil evladım yarışmaya katılacak değil mi? Kazanamazsa hayal kırıklığına mı uğrarız?
Ha?
Hayır. Tek yapmamız gereken onu desteklemek değil mi?
Tabii ki.
Tabii ki.
Aslında ben de paniklediğim için bu uyurgezerliği yaşamışım. Hepiniz yarışmayı duyunca çok heyecanlanmıştınız. Ya sizi hayal kırıklığına uğratırsam, ya sizi üzersem diye. Ama şimdi düşününce gereksiz yere paniklediğimi anlıyorum.
Başarısızlık olduğunu düşündüğümüz hikayeler birbirimize olan sevgimizden ve bizden bir şeyi kaybettirmez ki.
Aa, o zaman hala takım kaptanı olmak için bir umudum var. <laughs>
Çok haklısınız hocam.
Burada tamamlanmayı bekleyen bir icat var değil mi evladım?
Enerji seviyesi yüksek. Yürüyüşe çıkalım mı? Biraz enerji üretiriz.
Neden olmasın? Öyleyse biraz yürüyüş yapalım. Hem sonra telefonumu seninle şarj ederim.
Babamın yarışma sonucu geldi. Çok heyecanlıyım.
Hadi aç hadi.
Hmm. Hı?
Ne yazıyor?
<laughs> Yaşasın! Üçüncü olmuş. Hı? Ne oldu?
Ne oldu?